Evet, birçok izleyicimiz de Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılınç'ı sormuşlar. Ben Galatasaray'a geleceklerini düşünüyorum ama Fenerbahçe'nin de ilgisi olduğu gerçek.
Evet.
Melih abi şöyle döneyim sana. Seninle de yayını bitirelim artık yavaş yavaş. Şimdi Sivasspor'da sistemde çok başarılı oldu Mert Hakan Yandaş, Emre Kılınç. Üstelik Emre Kılınç 2 sezondur iyi oynuyor. Şimdi bence Mert Hakan bu sezon parladı biraz. Ama Emre geçen sezon da çok başarılıydı Sivasspor'da. Bu iki futbolcu geçmişte de bunun örneklerini gördük. Anadolu takımlarından İstanbul'a gelip kaybolan futbolcular izledik. Bu iki futbolcuya baktığında Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, yıldızların daha çok olduğu takımlarda, şampiyonluğa oynayan, hedefleyen takımlarda başarılı olabilirler mi? Sen İstanbul hayatına adapte olabileceklerini düşünüyor musun?
Valla olurlar, niye olmasınlar? Ben sana bir isim söyleyeyim. Ömer Bayram.
Evet.
Galatasaray'a geldiğinde ya da Adem Büyük. Yani birçok Galatasaraylı belki suratını ekşitmişti. Ama Ömer Bayram'ın katkısıyla Adem Büyük'ün katkısı olmasaydı Galatasaray şu anda neredeydi? Yani peşinen bir oyuncunun hele hele tırnaklarıyla kazıyarak kendini kanıtlamış herhangi bir Anadolu kulübünde mücadelesiyle, hırsıyla, katkısıyla o transferi hak etmiş ve transferin yıldızı durumuna gelmiş bir oyuncunun işte büyük takıma geldi, İstanbul yaşantısı adapte olabilir mi, yıldızlar topluluğu diyerek peşinen onun hani başarısız olduğunu kabul etme fikri bana çok şey geliyor, zor yani lüzumsuz geliyor.
Evet.
Tabii ki olabilirler. Tam tersi çok daha başarılı olacağını umarak gelen bazı oyuncuların da başarısız olduğunu görmedik mi ya da deneyimlemedik mi? Tabii ki deneyimledik. Ama ben hani olaylara daha pozitif yönden bakmayı seven birisi ya da öyle bakan birisi olarak ben her iki oyuncunun da, Mert Hakan'ın da Erman'ın da sadece Galatasaray değil hangi takıma giderlerse gitsinler, tabii ki daha uygun oldukları, daha kendilerine uygun kadro ve oyun tarzı olarak uygun oldukları takımlar olabilir. Ama İstanbul'un hangi büyük takımına gelirse gelsin başarılı olmamaları için hiçbir sebep görmüyorum.
Evet, bu arada bir izleyicimiz Ozan Fidan demiş ki kimse Mert Hakan Yandaş'la Emre Kılınç'ı sormadı diye. Hayır, benim gözlerimden kaçmaz. Biraz geriye sar. Mert Hakan Yandaş ve Emre Kılınç'la ilgili mesaj vardı.
Gündemde olan bir konu zaten. Evet, yani gündemde olan bir konu zaten.
Evet, zaten en çok konuşulan konu.
Baktığımız konu. Eyüp şu şeye bir cevap vermek gerek.
Hayır, şöyle bir soru vardı arkadaşlar. Şöyle, kimdi bilmiyorum ama tabii daha oraya gelmediğimiz için şunu söyleyen birisi daha vardı. Yani lütfen okuyun.
Kurallara göre, TFF'nin kurallarına göre işte izin vermeden kulübü başka bir oyuncuyla, sözleşmeli oyuncuyla işte anlaşmak, şey yapmak, sözleşme yapmak yasak.
Mutlaka.
Bu yapıldı, işte her gün gazetelerde okuyoruz ama buna bir ceza, bir yaptırım gelmiyor. Bu nasıl bir haksızlık, bu nasıl bir şey diye böyle bir soru vardı da belki onu kastediyordur. Yani bu protokol sözlü bir anlaşma olabilir. İlla sözleşme yapılmış anlamında değildir. Hukuki olarak böyle bir cezanın gelebilmesi için elinizde yazılı olarak bu sözleşmenin dokümanının olması lazımdır. Sözlü olarak ya tamam ben geleceğim önümüzdeki sene, yani şimdi bunu soran sevgili kardeşimiz, sevgili arkadaşımız kendisi düşünsün, yaptığı iş her neyse başarılı olduğunu düşündüğü takdirde bir iş yerinin sözleşmeli personeli, işçisi diyelim. Kendimizden örnek verelim. Bir başka yer, bir başka yayın kuruluşu beni başarılı bulduğu için beni almak, transfer etmek istiyor. Benle de bir protokol yapıyor. Ben de diyorum ki ya benim sözleşmem var. Tazminat maddem de var. Onun için ben sana önümüzdeki sene gelebilirim. Böyle bir sözlü şey yapıyoruz, birbirimize söz veriyoruz. Ondan sonra da buradaki işim bittikten sonra da gidiyorum.
Evet.
Yani şimdi burada yapılabilecek bir şey var mı? Sözlü olarak birbirimize söz vermişiz. Protokol denilen şey ya da işte prensip anlaşması denilen şey de budur. Onun için hani bunu bilmiyorum, bu kadar abartmaya gerek yok bence. Oraya gelene kadar daha neler neler oluyor Türk futbolunda.
Abi şöyle bir şey var. Ben Eyüp, mesajlara da biraz bakalım istiyorsan. Cahit Başaran, İrfan 18 milyon euro, Visca 7 milyon euro. Arkadaşlar böyle paralar yok şu anda. Yani İrfan'a kim vermiş 18 milyon euro? <laughs> 18 milyon euro. Yani kere böyle bir şey yok bir. İkincisi evet.
Visca'nın da yaşı var. Son sezonu 2-3'e bitirebilir Fenerbahçe bonservis olarak.
Ya tabii canım, bu ikisine normal cash para koyduğun anda 4, 5, 6, 7 bir şekilde burada ciddi bir şekilde masaya oturmuş olursun. Artı bu işin kiralığı var, başka bir şey var. Yani Başakşehir'le bir ilişki içinde olması Fenerbahçe'nin normaldir. Onu söylemeye çalışıyorum ben. Yoksa ille İrfan, Visca meselesi değil ama Visca'nın ben çok faydalı olabileceğini ve şu ana kadar neden düşünülmediğini de Melih, inan anlamıyorum. Yani Visca her sezon üzerine koyarak getirdi. Çok istikrarlı bir oyuncu, sürekli yanında, sürekli orada, çalışkan, dayanıklılığı yüksek, katkısı yüksek, kanatta oynaması, Fenerbahçe'de kanatta oynayan oyuncular ne kadar katkıda bulundu? Yani kanatta oynamasına rağmen çok iyi işler yapıyor.
Orkun, hem Fenerbahçe'de hem Galatasaray'da hem de Beşiktaş'ta Visca'nın her sezon düşünüldüğünü ben biliyorum. Ben biliyorum derken hani ne kadar ciddi oldukları tartışılır ama biliyorum.
Evet. Evet.
Fakat Başakşehir tok satıcı. Başakşehir'in bu anlamda hani Galatasaray, Beşiktaş ya da Fenerbahçe'ye hani herhangi bir Anadolu takımı gibi finansman açısından mecburiyeti yok.
Doğru.
Oyuncu satma mecburiyeti yok.
Melih, onu Emre çözebilir.
O nedenle
Onu söylemeye çalışıyorum. Emre oradaki finans şartlarını çözebilir.
o nedenle yani o nedenle de hani bonservis bedeli olarak istenen bedellerinde bu takımlar açısından şeyi yok, yani cazibesi yok, realitesi yok.
Eğer istiyor.
Ya bu kadar paraya Visca'yı alacağıma ya ne bileyim ben gider işte farklı bir topçu, farklı bir isim alırım, daha fazla katkıda bulunur filan diyor.
Olmuyor ama işte. Futbolu ve Türk futbolunu bilen ve garanti. Visca'yı alan bence öne geçer.
Cemal Tekin Mensah'ı düşünür mü Mert Hakan ve İrfan yerine demiş. Hayır, Galatasaray'ın planında Mensah yok. Geçen sezon da yazıldı. Hatta bu konuyu da yine mesai arkadaşım sevgili Salim
Fenerbahçe için soruyor galiba. Evet.
Fenerbahçe için mi soruyor? Bilemiyorum.
Evet.
Fenerbahçe için bilemiyorum ama Galatasaray'ın gündeminde yok. Onu biliyorum. Bence Fenerbahçe'nin de gündeminde yok Mensah.
Evet.
Beşiktaş da istiyordu bir ara Fenerbahçe'de ama galiba Mensah hatırı sayılır bir şeye ne derler?
Diğer taraf
Zaten bir Portekiz takımının oyuncusu, kiralık şu anda. Bir Avrupa takımına gittiğini okudum ben geçenlerde. Yani böyle bir isteğin olduğunu, 6 milyon civarında da bir bonservis bedelinin biçildiğini okudum.
Cemal Fenerbahçe için sormuş. Ben Orkun abi gündemde olduğunu zannetmiyorum. Bilmiyorum sen ne dersin ama Mensah bence Fenerbahçe'nin gündeminde yok.
Ya ben gündemde olmasının dışında Mensah'ın oyun sistemi Gustavo'nun yanında olursa müthiş bir oyuncu. Hem kariyerli bir oyuncu hem de çok iyi işler yapıyor. Ben onun neden düşünülmediğini, neden konuşulmadığını merak ediyorum. Hakikaten hem Türkiye Ligi'ni bilen hem de yani Aurelio tarzı katkıda bulunabilecek bir oyuncu. O yüzden bence olsa çok iyi olur ama biz hiç duymadık yani bu konuda bir şey duymadık. Oğuzhan Fidan şey demiş. Visca'nın sözleşmesi bitiyor, tok satıcı ama para kazanmak isteyecektir. O yüzden bir şekilde sağlanabilir. Yani Visca'nın gündeme gelmesi gerekiyor. Çok katkılı bir oyuncu. Tam bir takım oyuncusu. Asist anlamında, gol anlamında, skor anlamında katkılı bir oyuncu. Ve çok disiplinli. Hiç sakatlanmıyor. O yüzden çok faydalı bir oyuncu. Geç bile kalındı yani büyük takımlar için. Trabzon da istiyor aynı zamanda.
Peki bu arada Trabzon demişken Trabzon'la ilgili de bir bilgi paylaşalım. Dün TT'de yani Twitter'da trend konular içerisinde Mustafa Kapı Trabzonspor anlaştığı yönünde bir haber vardı.
Evet.
Mustafa Kapı'nın menajeriyle görüşüldü. Açıklaması şu şekilde. Trabzonspor'un bir teklifi oldu ama anlaşmadık. Birinci hedefimiz Avrupa'da bir kulübe gitmek. Olmuyorsa Trabzonspor'un teklifini değerlendirebiliriz şeklinde bir açıklaması oldu menajerinin. Yani bir imza yok ama Trabzonspor Mustafa Kapı'yla çok ciddi olarak ilgileniyor. Bu bilgiyi de verdikten sonra isterseniz Orkun abi, Melih abi yavaş yavaş vedalaşalım. Son sözlerinizi alayım ben.
Tabii.
Valla ne yalan söyleyeyim, hayırlı olsun diyelim. Artık kesin karar verildi. Çünkü zaten bu karar verilmesi gerekiyordu. Bugün bu tarih itibariyle UEFA'ya da izlenecek yolun deklare edilmesi gerekiyordu. Bundan sonra artık hani erken oldu, geç oldu, oldu, olmadı, olmalıydı, olmamalıydı gibi tartışmalar yerine bence karşılıklı duyulan güvene ve desteğe bırakmalı. Eğer Almanya oynuyorsa, İtalya oynayacaksa, İspanya'da kararlar verildi. İngiltere Premier Ligi de başlayacak. Yani Avrupa'da futbol başlayacaksa biz de bu oynayan ülkelerden bir tanesi olalım. Elimizden geldiği kadar hani birbirimize en azından şu sıkıntılı günlerde yardımcı olabilmek için çaba harcayalım diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İyi akşamlar dilerim sevgili izleyicilerimize bizi izledikleri için. Zaten sık sık görüşüyoruz. Bu dönem bizim için de faydalı oldu. Çünkü zaman ve mekandan bağımsız olarak canlı yayın refleksimizi geliştirdik. Belki stüdyomuzda bulunamıyoruz, stüdyomuza gidemiyoruz, ofisimize gidemiyoruz ama bulunduğumuz yerlerden, evlerimizden sevgili seyircilerimize konuk olabiliyoruz. Bizim de bu refleksimizi geliştirdi. Bu refleksi belki de stüdyomuzu kullandığımız anlarda sizin için daha olumlu bir şekilde kullanma şansına sahip olacağız diyeyim. Sözü Orkun'a bırakayım.
Eren, Cahit Başaran, Stratosfer, Cemal Tekin, Arif Ayrılmaz, hepsine sevgiler. Bizi sık takip eden arkadaşlarımız. Melih'in dediği gibi bu dönem bizim için apayrı bir tecrübe oldu. İlk başta Skype üzerinden kaydedip sonradan <laughs> yayına veriyorduk biliyorsunuz. Şimdi en azından bu yeni sistemimizle, bu programımızla birlikte normal bildiğimiz canlı yayın yapabiliyoruz. Hatta sponsorlarımızın bile isimlerini, cisimlerini geçirebiliyoruz. Şu anda da bakın şu hemen şöyle bir reklam organizasyonumuz vardı. Onu da girelim. Gördüğümüz gibi bunların hepsini yapmayı, yani know-how dediğimiz şeyi biraz öğrendik ama 12 Haziran'da lig başlıyor. Herhalde bizim 8-9 gibi stüdyomuzu açarız. Oradaki yayınlarımıza başlarız. Hep söylüyoruz. Yanda buna göre bir takım mesajlar da var. Playspor'un çok geniş bir haberci, yorumcu ağı var. Ve yayın politikasına uyan, tüm takımlara mümkün olduğu kadar eşit derecede duran, Karşısındakini aşağılamayan, küçümsemeyen, hor görmeyen ve isimler üzerinden polemik yaratmayan her türlü yorumcu, haberci, muhabir, gazeteci kim olursa olsun sonuna kadar bize açık ekranlarımız. Bahsettiğimiz isimlerin bazıları başka yerlerde sözleşmeli gibi, yani onlara eksklüsif olarak, yani sadece onlara gibi çalışıyorlar. Ama zaman zaman herkesle birlikte oluyoruz. Erman Özgür çok özel bir yorumcudur Melih, değil mi? Geçtiğimiz günlerde işte 2-3 gün önce Melih'le beraberdi ve bütün futbolun her tarafını biraz da Trabzon'u da öne çıkararak, Trabzonspor'u da biz biraz çünkü medyadaki denge anlamında hakkını yendiğini düşünüyoruz. Arka planda kalıyor biraz. Harika bir sohbet oldu. Yine 2 gün önce Nihat Kahveci buradaydı. Hani benim diyen yorumcuya, programcıya, hatta Melih Spiker'e bile <laughs> zaman zaman taş çıkartabilecek bir rengi var hakikaten Nihat Kahveci'nin. Ben o kadar şov yaptı.
Şov yaptı ya.
Tespitleri, tarzı, bir de konuşmasını dinleyin. O İspanya'da hani yabancı dillere falan biraz düşkün olduğum için kulak anlamında diyorum ben. Böyle İspanyol Latince konuşuyormuş gibi de Türkçesi biraz öyle gibi olmuş. Zaten daha önce öyle miydi?
Biraz Bask ağırlığı var bak.
Şimdi de mi öyle bilmiyorum. Bask, aynen.
Sociedad'dan dolayı Bask tabii.
Bask aksanı.
Kuzeyden.
Bas şivesi var.
Evet.
Bask şivesinin baskın olduğunu söyleyebiliriz ama harika vardı.
<laughs>
Ve dün yine çok özel bir isim Candaş Tolga Işık bizimle birlikteydi. Dolayısıyla futbol camiasının, spor camiasının her anın her yerinde bir şey söylemek isteyen, katkısı olan ama söylediğim gibi mümkün olduğu kadar karşı grupları üzmeden ve tırnak içinde şov yapmadan <laughs> konuşan insanlarla beraber biz Playspor markasını büyütmeye, güçlendirmeye çalışıyoruz. Hani kişiler üzerinden değil, grubun üzerinden, markanın üzerinden bu şekilde devam ediyoruz. O yüzden bizim için 12 Haziran önemli bir tarih. Tartışmaları bir tarafa, işte salgın, Covid, diğer konular bir tarafa. Futbola dönüyoruz arkadaşlar. Özledik biz de artık yani. <laughs> Oturduğumuz yerden boş boş bir şeyler konuşmaya çalışıyoruz ne zamandan beri. İngiltere'de bu oluyor, Almanya'da bu oluyor. Dolayısıyla hem transfer piyasası hareketleniyor ki bu anlamda sevgili Eyüp ve Ahmet Konanç'ın transfer gecesi programları herhalde yaz döneminde hemen hemen her gece yapmayı planlıyoruz. Sıcak haberlerle birlikte. Takımları takip eden, sıcak takipte bulunan tüm gazetelerden, bakın onu özellikle altını çiziyorum. Biz televizyon kişileriyle çalışmıyoruz, çalışamayız. Onlara eksklüsif çalışanlarla biz çalışamayız ama gazeteci arkadaşlarımızla, takımları yakından takip eden haberci arkadaşlarımızla birlikte programlar yapıyoruz. Ilgaz Çınar var, Volkan Demir var, Serdar Sarıdağ var, Mehmet Özcan var, Burhan Can Terzi var. Birçok isim var. Dolayısıyla bu şekilde biz yayınlarımıza devam edeceğiz ama futbolu özledik. Futbol daha ağırlıklı olarak gündemde olunca, bir de üzerine transfer gelince çok daha hareketli, çok daha heyecanlı yayınlar bizi bekliyor sevgili Eyüp.
Evet, sevgili izleyenler, ustalar her şeyi söylediler. Bana söz bırakmadılar. Ben size sadece bu beğeni ve abonelik olayını hatırlatıyorum. Bize gerçekten küçücük bir hareketiniz, yani bu yayını beğeniyor olmanız bize büyük bir destek anlamına geliyor. Bu desteği ve aboneliği bekliyoruz sevgili izleyenlerimiz. Lütfen sağlığınıza çok dikkat edin. Evet, normalleşme dönemine girdik ama hala daha yeni normallerdeyiz. Yani o mesafe, maske vesaire, bunlara çok dikkat edelim. Kendimize dikkat edelim, kendimizi ve ailemizi koruyalım diyorum. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.